Canlı hayvan pazarı dün açıldı. 18 Mart 2020 tarihinden bugüne kadar yaklaşık 3,5 aydır pandemi dolayısıyla kapalı olan ve normalleşme takvimine göre bugün açılan Kırşehir Ticaret Borsası canlı hayvan pazarını sabah saat 06.00'da ziyaret edip denetleyerek maskesiz vatandaşlara maske verip hijyen ve maske konusunda uyarılarda bulunan İl Tarım ve Orman Müdürü Kenan Şahin, pazarda büyükbaş ve küçükbaş canlı hayvan satan hemşerilerimize bereketli olsun dedi. İl Müdürü Kenan Şahin'e Hayvan Sağlığı Şube Müdürü Alper Hakan Palabıyık, İdari ve Mali İşler Şube Müdürü Yasin Ata ve Ticaret Borsası Genel Sekreteri Battal Çelik eşlik etti. Diğer yandan Kırşehirli bir üreticinin pazar yerine getirdiği Paşa adlı 20 aylık ve 1,5 tonluk tosun ise vatandaşların ilgi odağı olarak tüm dikkatleri üzerine çekti.